Tabii ki bütün savaşların bitmesi, dostluğun, kardeşliğin, barışın, bu paylaşmanın hep bir arada olmasını istiyoruz. Ee, bunu yaşatmak için de daha sıkı el ele tutuşacağız. Ee, İmega yı. İmega yı. İmega yı. sembolüdür. Girit'in birleşmesinin, insanlığın ve kültürün birleşmesinin sembolüdür. Ve bunu burada şu an sizinle birlikte yaşıyor olduğumuzu da görüyoruz. <laughs>